Selam arkadaşlar, Ereğli analizi yapacağız. Ereğli'de güncel grafik bu şekilde. Ee, Ereğli düşeni kırdı arkadaşlar. Şuralarda kırmıştı düşeni. yirmi dört seksenlerde düşeni kırdı. Ve buradan da hacimli bir şekilde yönünü yukarıya kırdı. Endeksin sert satışında bile güçlü bir duruş sergiledi. Şimdi hareketli ortalamalarımıza baktığımızda özellikle yirmi bir günlük hareketli ortalama bizim için çok kritik bölge. O da kaç? yirmi beş on üç seviyelerinden geçiyor. Ereğli buradan yukarıya doğru gitti ama şuradan sert bir şekilde düştü ama burada pullback denemesi yaparsa yirmi dört yetmiş, yirmi beş bu civarlara doğru bir satış baskısı olabilir. Lakin burada da şöyle bir görüntü var. Şuradan yukarıya doğru sert gitti ve kendini yataya doğru atıyor. Şimdi bu şekilde yaparsa büyük bir ihtimalle burada bir filama görüntüsü de yapabilir. Şimdi buradan Ereğli'deki özellikle Fibonacci seviyeleri bizim için kritik. Fibonacci'lerimize baktığımız zaman evet, Fibonacci zaten satışın şu anda satışın gelme sebeplerinden bir tanesi bu. Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz yirmi altı yirmi sekize kadar gelmiş ve burada artık e, gideyim mi gitmeyeyim mi düşüncesinde şu anda Ereğli. Eğer buralar üste doğru kırılırsa yirmi yedi doksan altı, yirmi yedi doksan altı ve ardından da otuz T L rakamlarını görebiliriz. Aşağıdaki seviyemiz yirmi beş düz hesap olarak e, takip edilebilir. Şimdi R S, e, buradan bir indikatörümüze baktığımızda indikatörümüz burada arkadaşlar nerede bayı vermiş? Bakın burada indikatörümüz yirmi üç kırklarda yirmi üç otuzlarda zaten burada şeyi vermiş. E, bayı vermiş ve hala bayda herhangi bir şekilde sata dönmemiş. Şimdi diğer indikatörümüze baktığımız zaman burada da destek ve dirençlerini yirmi beş elliye veriyor bu da. yüzde bir, bir nokta yetmiş yedilik bir düşüş olabilir diyor. Hedef yirmi yedi kırk dört. Asıl ana destek konumu burası. Yani kabaca şunu söyleyebiliriz. Ereğli'de yirmi dört buçuk ve yirmi beş seviyeleri çok çok kritik bölge. Buralarda bir pullback denemesi yapabilir. Bunun haricinde Ereğli'de yirmi yedi ve otuz T L gündeme gelebilir. yirmi dört, yirmi, yirmi dört elli ve yirmi beş bandını takip edelim destek olarak. Ee, hedef olarak da otuz bandı çok çok kritik bir hedef. Ora kırıldıktan sonra asıl hikaye otuzun üzerinde başlar Ereğli Demirçelik'te.